Şimdi arkadaşlar selamünaleyküm. Şu an Çek Cumhuriyeti'ndeyim. Bir şey dikkatimi çekti. Yolda 10 tane arabanın 8 tane Skoda. Bakın önümde 2 tane Skoda, Skoda, bu da Skoda. Karşıdan Skoda, Ford, Skoda, Volvo, BMW, Ford, Skoda, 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 Toyota, Audi, Seat, Skoda, Skoda, Mercedes, Skoda, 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 BMW, Toyota, Volkswagen. Yani şöyle baktığımda Skoda bakın. Yemin ederim adamlar müthiş. Milliyetçi adamlar ya. Her 10 tane arabanın 8 tanesi trafikte olan vallahi Skoda. Biliyorsunuz Skoda Çek Cumhuriyeti'nin de Seat Audi grubu aldı. Almanların imalatında şu an. Bakın şu an geçti gene iki tane Skoda. Karşıdan gene aynı şekilde Skoda, Skoda, Skoda. Ay maşallah. Gerçekten adamların bakın komple Skoda. 4-5 tane. Bir tane Volkswagen. Dacia. Vallahi billahi şok. Ben şok. Skoda, Skoda. Volvo. Yani böyle ortalama 10 tane arabanın 7-8 tanesi Skoda marka. Bakın karşıda Skoda, al Ford, Skoda. 2, 4, 5, 6 tane arabanın 4 tanesi Skoda. Saymakla bitmiyor. Skoda.